Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Bugünkü aracımız 2006 model 1.3 Doblo Euro 4 motor. Araç 196 bine, yaklaşık 200 bine yakın. Araç sahibi zincir bakımı yaptırmak için getirdi bize. Zincir bakımını yapacağız bunun. Gösterelim isterseniz size. Yaklaştık değil mi? Gel bu tarafa, bu tarafa. Şimdi araç 196 binde ama gördüğünüz gibi sanki daha zincir bugün takılmış gibi tertemiz. Yani bu da neden kaynaklanıyor? Araç yağını kaliteli yağ koyduğundan kaynaklanıyor. Kendi orijinal Selena motor yağını biliyorsunuz ki fiyatlarda Selena motor yağı konuyor. 5.30 partiküllü yağ koyuyorum dedi bize. Ondan dolayı tertemiz motor. Bundan dolayı da müşteriyi tebrik etmek istiyorum. Gerçekten herhangi bir sıkıntı yok. Tertemiz. Yalnız zincir artık gördüğünüz gibi boşluk yapmış. Yani bu artık zamanı gelmiş 200 binde. Şimdi biz bunu sentesini de ayarladık. Eksanteri buradan kilitledik. Şimdi krankı da göstereceğim ben size. Şöyle koyalım seyyar lambayı. Gördüğünüz gibi şu pim şanzımanın üzerinden kilitliyoruz bunu. Krank buradan kilitleniyor 1.3 motorlarda. Opel'lerde ise aynı motor ama Opel'lerde ise şanzımanın alt kısmından kilitleniyor. Oraya delik yapmışlar. Krank kilitleme için. Şimdi zinciri sökelim. Beraber sökelim zinciri yerinden. Siz de izleyin. Atasının birisini çıkarttık. Şimdi diğerini çıkartalım.
Bu bunun zincir gergisi, yani tabiri caizse diğer ismi el bombası. El bombasını çıkarttık. Şimdi gergi paletini sökelim. Gergi paletini de söktük. Şöyle kenara koyalım da bizi engellemesin. Diğer gergiyi sökelim. Ben bunları daha önce cıvatalarını gevşettim. Beraber çıkartalım diye bu şekilde siz de görün istedim tabii ki. Evet. Şu paleti bir kontrol edelim. Herhangi bir aşıntı falan var mı? Evet, gördüğünüz gibi ufaktan aşıntı başlamış. Çukur yapmaya başlamış. Şuna bakalım. Bu da yavaş yavaş çukur yapmaya başlamış. Çıkarttık alt dişisini. Alt krank dişisi. Bu da zamanla buraları aşınıyor, bıçak gibi oluyor. Zincir boşluk yapabiliyor ve zincir de zamanla uzuyor. Şunu da şöyle koyalım. Şimdi gelelim yeni parçalara. Yaklaştır gel. Şimdi arkadaşlar bu eski yağ pompası. Şimdi ustam yağ pompası ne alaka derseniz benim şahsi görüşüm zincir değiştiği zaman muhakkak yağ pompası da değişmesi lazım. Çünkü yağ pompası önemli. Bir 200 bin kilometre yapmış. Yani bir 200 bin daha gider mi o da şüpheli. Çünkü zinciri tamamen gerdiren yağ basıncıdır. Yağ basıncından biz de müşterimize dedik ki zincir yağ pompası da değişmesi lazım dedik. O da tamam ustam değiştirin dedi. Bu Yağ pompası bu aynı zamanda hem ön kapak, zincir kapağı, aynı zamanda da yağ pompası. Bu bunun contası gördüğünüz gibi orijinal. Bu aracın yağ değişeri fazla olmamış. Ama zincir bakımı yapıldığı için muhakkak biz bir daha değişmesi lazım dedik. Orijinal yağ filtresi gördüğünüz gibi. Muhakkak filtreleri orijinal takın arkadaşlar. Şimdi geldik zincir setine. Gördüğünüz gibi orijinal opar, elleme kopar misali. Bu az önce söktüğümüz el pompasının yenisi. Orijinal. Bu zinciri. Bu eksantrik dişisi, onu birazdan sökeceğiz. Bu alt krank dişisi. Az önce size gösterdiğim. Şimdi şunları bir açalım. Yaklaştık. Öbürünü de getirelim. Farkı gösterelim ben size. Bu. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi bunda artık kanallar oluşmaya başlamış. Ortada bir set, kenarda kanallar oluşmaya başlamış. Bunda herhangi bir şey yok. Yani bu palet ne kadar aşınırsa zincirde o kadar boşluk yapıyor. Aynı şekilde diğerine de bakalım. Diğerine bakalım. Aynen öyle kanallar var mı? Evet. Gördüğünüz gibi bunda da herhangi bir kanal yok. Yani daha sıfır. Aşındıkça bu gergi paletlerinden dolayı boşluk yapıyor. O da zincir yapıyor. Boşluk yaptığı zaman da ileriki zamanlarda aracınız zincir kopartabiliyor. Yani bugün bir zincir kopartması demek dünya para. Hiç fiyatını bile söylemeye gerek yok. Araçlarınıza o yüzden dikkat edin ve araçlarınızın kendi orijinal yağını kullanın. Evet arkadaşlar, aracımızı çalıştırdık, zincirimizi taktık. Gelin beraber görelim. Yaklaştık. Gördüğünüz gibi işte kayışların hepsini yeni taktık. Şu an araç çalıştığı için, döndüğü zaman için belli olmuyor. Yağ pompamız yeni değişti. Ondan sonra bir sıkıntısı yok arabanın. Saat gibi çalışıyor. Şimdi biz bunun birazdan motorunu da güzelce ilaçlı bir şekilde yıkayacağız. Tertemiz bir şekilde müşterimize vereceğiz. 10 numara 5 yıldız oldu. Kaymak gibi oldu aracımız. Benim size demek istediğim şu. Araçlarınızı özellikle zincir bakımlarında, bu tür ağır bakımlarda işi bilen ustalara verin. Çünkü sonra çok sıkıntı yaşarsınız. Araçların sentesinde bir diş kayıp olduğu zaman problem oluyor. Motorda vurma oluyor. Hatta ileride bazı geçen bir tanesinin başına gelmiş. Yanlış takmışlar. Ondan dolayı araba eksantrik çekmiş. Bir sürü sıkıntı yaşamışlar. O yüzden bir atasözü var. Ekmeği ekmekçiye ver, bir ekmek fazla ver diye boşuna dememişler. Arkadaşlar bugünlük söyleyeceklerim bu kadar. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Video hakkında yorumlarınızı videonun altına yapın lütfen. Hepinize hayırlı günler, hayırlı haftalar.